Yavrumun bu sesler beni kahretmiyor mu şimdi? Bu beni bitirmiyor mu? Bu ölünceye kadar gözümde kulağımdan gider mi bunun bu sesi? Gider mi bu sesi? Yavrum geldi babalar günü. Nasıl seni unutabilirim? Nasıl sensiz bayram babalar günüm geçer? Nasıl bu bayramlar geçer yavrum benim, kuzum benim, canım benim. Kuzum, kuzum. Bu üniversitelerde seni böyle boy boy gördüm. Ne kadar sevindim sana. Kızım, bu üniversite unuttu artık seni. Sen de onu unuttun. Yavrum ben ama seni unutamıyorum kuzum. Kevserim. Tatlı Kevserim benim, minik yavrum. Güzelim benim. Bu kızım Marmara Üniversitesi mezunu öğrencisiydi. Küçüğüm 12 yaşındaydı. Tatlım benim, meleğim benim. Yani onun o hali zaten beni kahrediyor. Hepsinin değeri kıymeti bir başkaydı. Hepsi çok değerliydi yavrularımın. Ben bu saatten sonra çocuğum diyecek evladım yok. Kızım kelimesinin yok ağzımda. Bulamıyorum öyle bir şey. Yani ben çocuk büyüteceğim. Öyle bir sevgi yoktur. Mutluluğu bulamıyorum. Çocuk büyüteceğim, okula göndereceğim. Yok öyle bir sevgi. Öyle bir duyguyu bulamıyorum. Benim çocuğum üniversiteye gelecek, büyüyecek. Ben bunun mürüvvetini yiyorum. Hayır, yok böyle bir şey. Nerelerde arıyorum o sevgiyi. Babalar günü geldi ha. Babalar gününde hangi çocuk bana baba diyecek? Ben hangi çocuğa yavrum kızım diyeceğim? O sevgiyi bulamıyorum. O tadı lezzeti göremiyorum. Çok zor. Onu hatırlamak istemiyorum. Duymak istemiyorum o babalar gününü. O günüm nasıl geçecek bana? Allah'ımın büyük iki tane bayramı var. Ramazan bayramı, Kurban bayramı. Bayramı birini öksüz gibi geçirdim. Yani yanıma gel babam diyecek evladım yoktu. Sarılıp boynuna öpüp de öpeceğim çocuğum yoktu. Aa şimdi Kurban Bayramı geliyor. Nasıl geçer bu bayram? Babalar gününü ben o günü nasıl doldurabilirim? Nasıl o günü akşam edebilirim? Özellikle şeyde, Babalar gününde çok güzel bir tesbih almış. Üzerine de kutusunu yaptırmış, böyle ismimi yazdırmış.
Babalar gününüz kutlu olsun benim babacığım diye. Enkazda gitti o da. Yavrumun eseri. Ne güzel bir tesbihi vardı. Onu hiç unutmazdım. Yani yavrumun bu bana hediyesi diye elimde çekmezdim. Hep cebimde gezdirirdim. Unutamayacağım şey. Daha bana neler yapmadı o kızım ya. Gömlek aldı getirdi bana. O kızım. Çok severdi beni. Ben de onu çok severdim. Onun nasıl eserleri yok. Küçük kızım bana gitmiş çorap almış. Babacığım sana babalar günü kutlu olsun diye boynuma sarılıp sarılıp öptü. Bayramlarında, okul bayramlarında kendilerine 23 Nisan'da, diğer günlerde hep böyle şeyleri, resimleri vardı yavrumun, Kevser'imin. Nasıl unutabilirim o eserlerini? Nasıl unutabilirim o güzel şeylerini? Onlar hepsi gözümün önünde perde perde geçiyor. Beni kahrediyor, öldürüyor, bitiriyor. Arıyorum, özlüyorum, çok özlüyorum. Çok göresim geldi ikisini de. Çok özlüyorum yavrularımı.